Selamlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Roblox'ta kötü dededen kaçıyor. Bu dedemiz kötü bir dede. Hadi başlayalım. Oha. Dedemiz yatıyor. Ve horluyor. Dişleri de orada. Normal. Normal seçiyorum. Çünkü bugün tamı tamına beş video, hatta altı video çekmiş oldum. Ve bunları kurulayacağım. Ve tam şu an saat dört otuz sekiz ve ben dört saat sonra Bodrum'a gideceğim. İstanbul'da. Evet. Instagram'dan beni takip ederseniz neler yapacağımı görürsünüz. Hadi şimdi başlayalım. Oo, en az sevdiğim kız çocuğu. Ben erkek çocuğuyum yalnız. Dedem. Dedem benim. Ne diyor? Horlama lan. Kalk. Aha yedi. Yedi beni. Dişleri burada. Erkenler. Erkenler. Hiçbir fikrim yok. Neyse. Ne oluyor lan? Galiba uyandı. Aha geliyor vallahi. Vallahi geliyor dede. Dişlerini de bırakmış buralara. Gelme. Gelme pis kadın. Bana erkek kadın dedin çünkü. Sen pis kadınsın. Kaç. Üst kata çıkamaz bu. Bu ayaklarla üst kata çıkamaz. Baksana uyuyakaldı adam ayakta. Ah dedem benim. Dedenin biraz ee, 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 bilmiyorum. Fotoğrafları garip sanki ha. Evet evet biraz garip. Ya da garip fotoğraf seviyor. Hayda. Dedenin bağırsaklar mı bunlar? Bunlar nedir hocam? Aman Allah'ım. Tutuna tutuna gittim gerçekten. Biraz zor yapmışlar o kısmı. Hayır. Hayır, çok güzel gidiyorduk oradan ya. Aa iyi, buradayız. Nice. Beni oradan oraya atacak sandım ya. Bunlar bunlar bitki galiba ya. Neydi o yeşil bitkinin ismi? Bar bar barbekü yok. Bar. Neydi ya? İsmini unuttum. Allah yoruma yazar mısınız onun ismi neydi ya? Burasa. Bura, burasa ne ya? Pırasadır. Pırasa değil ama. Ağaç gibi var ya böyle. Karnabahar değil ama. Allah Allah, ismi neydi ya? Hayır. Dostum gerçekten şimdi mi attın beni ya? Çok güzel gitmiştim orada. Ha bu da düştü. Tamam, tekrardan yapalım, gel senle. Kızcık. Buradan nereye düştü o ya? Bir de buradan düştü.
Oysa ki dönen yer burası. Bir daha dönsün de ondan sonra şey yapalım bize neyse. Aynen böyle. Koş koş. Yalnız zincirden geçemeyeceğim sandım. Ya buraya niye patates? Ay patates nerede? Havuç, domates. Bir de bak bu bir bitkinin ismi yine aklıma gelmiyor. Abi neydi bunun ismi ya? Allah Allah bak işte. Aklıma gelmiyor duruyor. <laughs> Gelmiyor duruyor. Oo burada biraz kalabalıkmışız arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz dedenin mekanına ya? Buradan karşıya geçeceğiz. Ablacığım ne yapıyorsun? Ablam bir lagım var gibi. Vallahi bizi de düşürecek, kendisini de düşürecek dedikten sonra zaten kendisi zıbaps diye fırladı. Dedemiz donlarını buraya attığı için buradan geçemiyoruz. Islak muhtemelen. Onlara değdiği an olacağım yani. Baksana içeriği pisletmiş nasıl. Ne yaptıysa artık salya sümük pembe pembe. Salya sümük mü akar ya? Allah Allah. Erik fabrikası mı yazıyordu orada? Bana mı öyle geldi? Burada çok erik göremiyorum. Aşağıdaki su doluyor mu? Dolmuyor. Hop. Vallahi düşüyordum. Hop. Hadi bakayım. Tekte. Her şey tekte abi. Her şey tekte. Geçmek için tahtaları kullan diyorsun. Ya ben bunu sevmiyorum işte. Şu tahta kullanma olayı hoşuma gitmiyor benim. Buradan gidebilir miyim böyle acaba? Enteresan olmuş. Şöyle bir. Şöyle iki. üç ve dört var mı? Sadece üç var galiba. Tamam. Yani bunu da koyarsam olacak gibi. Geldi bana. İnşallah öyledir. Şöyle. Aynen öyle. İşte biz bu işi yapıyoruz. Atla, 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 atla artık geleyim artık. Nereye gidiyorum ya? Bunlar pek eriğe benzemiyor ama. Sanki erik yaz- yazıyordu, emin değilim. Ama buradan aşağı yuvarlanacağım galiba. Hadi bas. Bismillah, bismillah. Yap. Tamam. Süper. Gidiyoruz. Dedemin kötü, babanın taze pişmiş kurabiyeleri. Babanın mı? Allah, ne oluyor lan? Yani ben bir anda böyle olacağını hiç düşünememiştim ama anlıyorum hocam.
Aldım. Yedim. Büyüdüm. Zıplıyorum. Allah. Oha, ama oradan oraya nasıl gideceğiz? Şunu istemiyorum ha. Bana sormayın artık bunları ya. Şimdi bir dakika bir dakika. Aldık. Yedim. Tamam mı? Buradan oraya. Buradan şuraya. Hop. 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 Ve bam. Tamam. Süper gidiyorum. Süper gidiyorum. Süper gidiyorum. Ve geldik. Ve geldik hocam. Altın erik odası. Erik. Ben erik göremedim ama mor erik dersin bahsediyorsak onların sıvısı galiba o da. Bakayım burada ne varmış. Aha, burada bir kapışmalı bir şey görüyorum ben ha. Bence böyle bir şey var. Burada bir boss fight atacağız. Altın eriği çalıyormuşuz şu an. Aha. Geldi deli. Geldi deli. Gel be. Gel be. Kaç lan buradan. Dede. Dede yapma bana bunu. Dede. Büyük baba initor. Dede öleceksin gibi dede. Bak dişlerin de yok senin şimdi. Erikleri nasıl yiyeceksin? Öl lan. Ya öyle kaybedersin. Öyle gidersin. Öyle gitti işte. Aha, burası açıldı. Özgürlük. Wow, yenmişiz. Dede. Dede ne yapıyorsun dede? Dede yenildin dede. Oha. Bana niye geliyorsun be? Adam oyunu bitirdim ben. Gelme. Gelme. Beni buradan oraya kadar takip mi edeceksin? Gerçekten takip ediyor beni. Gelme. <laughs> Hayır. Çok yakın bana. Oo, bitmemiş ki. Daha burada bir sürü şey var. Sudan karşıya geçeceğiz. Oradan parkur yapacağız. Ha, uyuyakaldı. Bir de aşağı düşsen süper olur. Özgürlüğe yüz. Bu suyun içinde ben yüzemem. Ben yüzme bilmiyorum galiba. Niye mor? Hadi atlıyorum. Benim üstümde aynı renk. Bu arada karakter değiştirmek istiyorum ya sanki. Karakter öneriniz var mı? Böyle değişik bir şeyler yapalım ya. Yeşil üstlü mü yapsak acaba? Bilemedim bak. Benim gibi böyle. Şurama ne olmuş ya buralarım? Daha demin yüzümü yıkadım. Uykum açılsın diye. Galiba üstüme gelmiş. Neyse, kameradan gördüm şimdi. Zıpla abi buraya. Buraya zıpla. Buraya da zıpla. Düşüyordum. Ama düşmedik. Sorun yok. Sıkıntı yok. Gidiyoruz. Hopluyoruz, zıplıyoruz. Bam bam. Ve işte winner. İşte bu ben. <laughs> Falan.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.